Apple'ın bu hafta It's Glowtime, yani parıltı zamanı isimli bir etkinliği gerçekleşti. Size özetle farklılığından bahsedelim istedik. Bu sene belki donanım olarak bir yenilik gelmedi. Evet, ekranlar büyüdü, gelişti, bataryalar gelişti, daha uzun ömürlü oldu, çipler gelişti. Evet, ama donanım anlamında bir yenilik çok büyük anlamda olmadı. Yeni bir ürün de gelmedi. Peki nasıl bir yenilik geldi? Bu sene yapay zeka özelliklerini daha fazla gördük. Peki neler olacak? Bundan sonra herhangi bir uygulamada mesaj yazarken o mesajınıza bir özet yapabilirsiniz ya da o mesajınızı daha iyi bir şekilde yazdırabilirsiniz. Bir istem yazarak, bir komut yazarak özel istediğiniz gibi emojiler ya da kendi resimlerinizi, avatarlarınızı oluşturabilirsiniz. Gelişmiş fotoğraf ve video arama fonksiyonuyla belirli görüntüleri bulabileceksiniz. Ya da annenizin uçuşu ertelendiyse eğer ertelenip ertelenmediğini kontrol etmek istiyorsanız Siri'ye sorarak bunları kontrol edebileceksiniz. Yani biraz daha Siri'nin kişisel bir asistana yaklaştığını görüyoruz.